Selam insanlar, Watch Dogs ikiye bir kez daha hoş geldiniz. Yani yakın zamanda bu oyunun videolarını çok daha sık bir şekilde görebilirsiniz. Çünkü yani Mart'a geliyoruz artık. Horizon Zero Dawn çıkacak, ne bileyim Wildlands çıkacak. Yaparsam For Honor'ın e, serisini yapacağım. Ondan sonra Mass Effect Andromeda var. Dolayısıyla bu seriyi bir an önce bitirmek istiyorum. Ee, aynı zamanda bir an önce de atmak istiyorum.
You're the man, Horatio. Hang in there.
Neyse, Horatio'ya yardım edeceğiz şimdi. Girdik Noodle'ın serverlarına. on yıl önce oynadım en son ama hala hatırlıyorum abi. Tamam, şimdi bunların hepsini ekleyeceğiz. Bir on yılımı alacak bunlar. Ama neyse. Sadece benim on yılımı alacak. İyi biri olduğum için sizi bekletmeyeceğim. Aha da buldum. Nasıl buldum bilmiyorum ama rastgele bakarken çıktı işte. Abi yani geldi parkur yap demiş. Beni fazla... Oo, buna çıkamıyor muyum? Şaka mısın oyun? Bir dakika bir dakika, yalan doğru olamaz bu. Niye çıkmıyor abi? Oraya çıkması lazım yüzde yüz. Çok büyük ihtimalle benim için değil bu ya, şey için. R C'm için yani. Okey, bunu mu açtık şimdi? Ne oluyor şu an? Hmm, bulduk ama önce içeri girmemiz gerekiyormuş. O. Birisi konuşuyor abi. Gardiyanlar mı gelecek buraya? Saklanmak için mantıklı bir yer değil burası ama olsun. Çok düşünme Marcus. Ulan Marcus. Ulan. Eh. Bir dakika, Marcus'un kafasından zıplayabiliyorduk değil mi? Bir ara zaten bir görevi böyle yapmıştım ben. Zıpla. Yes. Güzel. Harbiden buraya girmem gerekiyormuş ama buraya girmem bir şey değiştirir mi ki? Oha abi. Yani bu modda hiçbir şey yok gibi gözüküyor da bunu kapayınca çok manyak değil mi lan şu an? Görüntü yani. Bayağı hoşuma gitti. Zevk aldım Marcus abi. Ve geldik. Yes, yapabiliyoruz bunu, güzel. Kapıları açmama bile gerek kalmadı. Vay be, geçen sefer böyle yaptığımı hatırlamıyorum. Ve Noodle Crack Exe'yi yükledik. Profilleri indiriyoruz. Kapılar delirdi.
That's it.
Transfer başlıyor.
Noodle's data is now DedSec's data. I'm out of here, but Horatio's still in the spot. Can one of y'all help a brother out?
We have access to every workstation in Noodle, including Horatio's. And this Brody guy. I'm almost done sorting it out.
Well, let's see it.
Güzel, kurtardık Horatio'yu.
All right, done. Let's see how Horatio's doing.
Bakalım ne durumda harbiden. Yolun ortasında bakmasaydım şimdi buraya girerlerse. Neyse, yolun ortasında bakalım o zaman, neden olmasın.
I'm sorry you chose not to cooperate with us. I would highly suggest you seek legal counsel. Yes. And you tracked the keystrokes?
<laughs> Çok şerefsiz bu adam ya. Tipi yani.
I see. Thank you. Mister Carlin, I am so <laughs> sorry. Apparently, we've made a, a huge mistake. I...
What a
İşte yola gel ya, yola gel.
My apologies.
dump.
You, You are free to go.
I'm just glad you finally got it right. Whoa, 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 this is a mistake. I mean,
Mister Goodale, take a seat.
I don't, okay, I don't think that...
Sit down.
Geçmiş olsun. Horatio'yu işten attıracaktı ama sanırım tam tersi olacak şimdi. Okay. Ne ara...
Ratio, that was intense. You good?
I'm better than good. Where you at?
Meet me out front at the Nudle bus.
Okay abi, gidelim bakalım.
Hey, I'm in a massive cooling room. Any ideas on how I can get out of here?
Yeah, I got you covered. There's a, a drainage conduit at the back that should take you into an exterior access.
Nice, thanks.
Okay. Ne yaptık şu an? Hiç bilmiyorum. Ha, ooo, burayı açmışız. Abi kayacak mıyız? Çok iyi ya. Efekt yapmama gerek yok yine. Marcus'un kendisi yapıyor. O da çok iyi.
You swapped out Horatio's keystrokes with Goodale's?
Aha, para da burada.
Nobody gives our Horatio a hard time and gets away with it.
Yay.
That's real crafty, Sitara.
I'll take that as a compliment.
Okey. Oha, çıktık bile hiç sorun olmadan. Beklediğimden çok daha kolay bitti abi. Horatio'yla şey diyor, buluş dışarıda. Hay hay, parkur yaparak buluşalım. Tabi bunu yap, bunu dediğimde abi, her parkur yapayım dediğimde Marcus yapabileceği en monoton, en jenerik ve en kötü hareketlerini yapıyor. En sıkıcılarını yapıyor. Gerçekten anlamış değilim. Şansımı. Neredesin ben? Horatio, niye koşturdun beni bu kadar? Ha şöyle. Bu arada yeni bölüm olduğu için yeni kıyafet giyeceğim de hani görevin ortasındayım diye giyemedim. Yeni kıyafetle başlayamadım. Oyunun D L C'lerine baktım. Şu ana kadar gördüğüm hepsi yani kıyafet D L C'si falan. Hiç böyle ekstra görev, ekstra silah falan yok. Ekstra arabaya da. Hoşuma gitti yani.
Yo, how's the transfer going?
Sadece kozmetik D L C'ler var.
Blume's definitely tapped into Nudle's pipeline. They've even given Nudle limited access to their content.
I'm all for singing Kumbaya, but this shit's got Dushan written all over it.
For Blume and Nudle to be cooperating like this, it's a major find. But it scares the fuck out of me.
Oh, come on, guys. Noodle ain't that bad. Hey, enjoy the dump, but save a beer for me, all right, Wrench?
Horatio!
Right now, I've got some code to... Code. Hey, thanks, man. Appreciate everything you did for me.
For sure.
But uh, right now, can you get the hell out of here? You're making people nervous. Oh, hey, did you try pomegranate?
Yaptığın için şey.
It was good, right?
Ha. Yaptığın her şey için teşekkür ederim ama gitsen iyi olur, insanları endişelendiriyorsun falan. Sonra kahve güzeldi diyor. Değil mi?
You look
Şerefsiz diyor. Oo.
like someone with a lot of valuable information.
Çok bilgisi olan birisi, daha doğrusu önemli bilgileri olan birisi gibi gözüküyorsun dedi. Tam bir Tumblr, Tumblr'cı ne deniyor abi Tumblr'da
Tell me everything you know.
hayatını harcayan insanlara? Uuu, DedSec'le alakalı bildiğin her şeyi anlat dedi. Zevki geldi o da. Harbiden tam şimdi bak, YouTube'da video paylaşanlar falan işte YouTuber deniyor. Bir kere tam Tumblr diye bir şey diyemeyiz. Bilmiyorum, bilmiyorum. Neyse abi, Tumblr hakkında daha fazla konuşmak istemiyorum. Şimdi bilmeden birini triggerlarım falan. Bir tane Tumblr çetesi vardır falan, hiç haberim olmayan. Beni öldürmeye gelirler. Yay, Noodle arabası aldık. Hadi onunla gidelim o zaman. Hızlıydı yanlış hatırlamıyorsam. Bakayım. Nereden ha olabilir? Standard vehicle? Burada değil. Okey, yine biraz daha artırdım şarjımı. Çünkü yani e, uuu, bir dakika bir dakika anlatmayı devam et. Tekrar merhaba. Ee, biliyorum video anında kesildi. Ama o kadar çok şey oldu ki yani anlatamayacağım kadar çok kargaşa oldu. E, arabasını çaldıktan sonra kadın da tabanca varmış, bana ateş etmeye başladı falan. Oradan hani e, küçük bir kartopu olarak başladı olaylar. Ondan sonra çığ çıktı abi. E, anlatamayacağım dolayısıyla. İlginç bir şekilde ama bunlar Tumblr'a <laughs> diss atmadım da yani Tumblr hakkında konuşmaya başladığımda oldu her şey yani. Ve e, anlatacağım şey vardı abi, söylemeye çalıştığım şey. Bu oyunda e, başarılı bir şekilde gizlice gitmek istiyor musunuz? Yapmanız gereken iki şey var. Ee, birincisi işte şarjınızı artırmak. İkincisi de şarjınızı daha az yemesini sağlamak yaptığınız şeylerin. Ha bir de üçüncü şey de susturucu silah almak. Sonra bak o o o kim görüyor beni? Polisler iki yüz metreden görüyormuş. Bak bu adam var ya, düşman varsayın. C'ye basıyorsunuz. Sizi hiçbir şekilde göremiyor, duyamıyor. Dibine kadar gelip headshot'ı çakıyorsunuz bir kere de öldürmek için. Sonra kaçıyorsunuz abi, bu kadar. Özellikle oyunun sonunda abi bayağı zorlaşıyor oyun da. Bu taktiği uygulayınca istediği kadar zor olsun anasını satayım. Yok ediyorsunuz herkesi. Evet, ekranı böyle hacklemeye başlamıştı falan. Bu da olan olaylardan bir tanesiydi abi. Neyse, sakince artık gideceğimiz yere gidebiliriz. <laughs> Sakince derken yalnız birinin arabasını çalıyorum. Yani bu oyunun e, kriterlerine göre gayet sakin aslında. Normal bir olay. Keşke F P S de sakin olsa. Bugün düşmekte kararlı. Abi kendime ev yapımı rampa yaptım. Uçalım biraz. Uh, arabanın içine ettim ya. Neyse, gelmem gereken ilk yere geldim. Pardon pardon.
You get the fuck out of my fucking shit for brains, I'll just.
Ne? Okey, devam edebiliriz. Onu susturduğumuza göre. Oo, ne yapıyorsun? Kim kim? Lan kapı anasını satayım.
nine one one, please state the nature of your emergency.
Tank şişko arıyor bir de ya.
Hello? I can call
Terbiyesiz adam.
Even for gangs, according to experts.
Hmm.
The chief of police issued a warning that C T O S and law enforcement will protect San Francisco from criminal organizations by the
Evet, böyle bir şey yaptım işte, yine Sami Zayn gibi dolaşıyorum ortalıkta ama olsun. Yep, çok güzel haberler umurumdaydı zaten.
Of course, fucking Lenny.
Pathetic attention. DedSec, DedSec <laughs> is a bunch of losers spamming your newsfeed. They pretend to be the saviors of your free will, when really, <laughs> they're just some script kiddies who want desperately to be popular. <laughs> It all stops now. I am going to teach DedSec a lesson. And DedSec, if you think I won't, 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 or <laughs> can't <laughs> destroy your system, <laughs> well, then please allow me to introduce myself.
Tell me it's just Kiki.
It's just Kiki. We're house cleaning the felines. Josh is brute forcing the crypto key.
Oh, shut the fuck up! Ah!
Oh.
All right. So, are we going to war for this?
Absolutely. We're not letting these trolls drag us into their sewer. DedSec doesn't back down.
So what? Well, what good is going to war with them? It won't break their lock on us. It doesn't change anything. They got in!
No, fuck that. Hey, listen up. We're not gonna let Primate derail us. Let's be smart about this.
All right. Primate sells zero-day exploits to anyone with money.
Yeah, fucking governments, Blume, Nudle, even goddamn terrorists.
Sons of Ragnarok.
What?
Hell yeah, Sons of Ragnarok. They hire themselves out to Sons of Ragnarok, right? So we find out as much as we can about their people and their operations. We're not gonna roll over, not for anybody. Yo, Josh, man, where you at?
Now it's war. Move.
I'll put a message out on the back channels. These guys are bound to have enemies who will give us some intel.
Let's cornhole these motherfuckers.
Okey, pek anlatmama gerek yok herhalde ne olduğunu. Onları <laughs> sikmeye gidiyoruz kısacası.
Keep working on Kiki. I'm gonna go have some words with Lynn.
O M C şişman yaralıyı görmeye
Know where she's at? She likes to hang at that club in Castro.
I know the place.
gideceğiz. Ama önce <laughs> abi pantolon şey gibi durmuş, bebek gibi, bezi gibi durmuş, o yüzden onu değiştireceğim. Ha, bunun uyacağını sanmamıştım ama diğerine göre daha iyidir anasını satayım. Ama neyse, uğraşamayacağım, bu bölümü böyle idare <laughs> edelim işte abi. Çok saçma bir giyim tarzı oldu ama.
Yapacak bir şey yok. Yeah, işte Noodle arabamla gidiyorum ya. Çok güzel değil mi? Bu arada burada da internette böyle bir meme var, ne bileyim şeyden aman smart car'lardan nefret ediyor insanlar. Görüntüsü yüzünden mi acaba bilmiyorum ama açıkça söylemek gerekirse ben araba delisi bir insan değilim. Dolayısıyla hani smart car kullanmak o kadar da korkutucu gelmiyor bana abi, baksana. Her yere park edebilirsin falan bunu. Yani park etmek kanser olmaz, kanser edici olmaz yani. Ama neyse. Abi herkesin kıyafet tipi çok güzel de saçı falan. Herkesin yüzü aynı ya, bütün generic N P C'lerin yüzü.
Yeah, badass.
Neyse.
Looks good.
Ready for the chip then?
Ah, hold on.
Yani ger- gerçekten çok güzel gözüküyormuş.
Save.
Bu ne, X U V ışığında mı böyle oluyor yüzü?
Oh, look at this dickhead. So, how many lapdogs you got scrambling behind the scenes to crack my uncrackable lock?
Credit where credit's due. Now, uh, you want me to ask nicely? 'Cause you could just get me the key and I'd be on my way.
What? It's ransomware, motherfucker.
Which means you want what?
<laughs> Uyuşturucu da alıyor galiba.
Oh, make one of those idiotic vids of yours.
Wow, I didn't know you were a follower.
Oh, you want the precious pros to adore you? Not on my fucking watch.
<laughs>
Fuck! I want a public broadcast that says DedSec isn't worth two seconds, never mind fifteen minutes of the public's fucking time.
Uuu. Canlı yayın yapın diyor.
Spice it up.
Biz kimsenin zamanını harcamaya layık değiliz.
Add some tears.
Is that all?
Ve ağlayın diyor canlı yayında.
Sure. For now. But if you don't do it, then I start naming names.
Ama yapmazsan hani
Names! Identities! A veritable who's who, bitch.
kimliklerinizi ortaya çıkarırım.
Damn, looks like you're not leaving us much choice.
Ah. Go ahead. Get good. Until then, why don't you run along and make the video I want?
Ben olsam Marcus'u tehdit etmezdim. Saniyede beş yüz kişi öldürüyor yani bir seri katil. Beklenmedik bir hareketti. Marcus'un hoşuna gitti ama dolayısıyla pek yapabileceğimiz bir şey yok.
They don't work on. What about my week? I've had a shit day, and then you come along and make it worse.
Hı?
You can't even stop and apologize.
Yo, fuck you and fuck you.
Don't turn. You better not be talking to me.
Bir dakika, başka şeyle konuşuyorum.
Party dude, we're at the bar in Sausalito.
Şey yapma beni.
Come on over.
Wouldn't.
What?
Oo, bunu yapmayacaktın işte.
Dickhead? Did you?
Hey, fuck you. Fuck you.
Abi beklediğim hareket sonunda ya.
Yo, fuck you.
Hayır ya Marcus ağzını ne diyeyim, senin ağzını ne diyeyim.
Go on then.
Yumruk atarsa hak ediyorsun abi Marcus, gerçekten hak ediyorsun.
Punk ass. Just diss me? Back off.
Hay aman ok- Artık başka bir bölüm yapacağım. Küfür edeceğim yoksa. Neredesin lan sen de? Ama bütün herkes duysun anasını satayım. Ha, bu arada yani stealth'ta yine iyi, ol- iyi olmak istiyorsanız gizlilikte falan dediğimi yapabilirsiniz. Herkes yapabilir. Çünkü tek yapmanız gereken şey ana görevleri oynamak. Sizleriniz rahat. Ama daha da iyi olmak istiyorsanız, daha doğrusu işleri kolaylaştırmak istiyorsanız şu gangster olayı var ya, gangster çağırabiliyorsunuz adamlara karşı. Onun full versiyonunu almanızı tavsiye ederim. Hani üçüncü seviyesini, en yüksek seviyesini. Polise dokunmayın bile çünkü hiçbir boka yaramıyor gerçekten. Çünkü üçüncü seviyede bile adamı tutuklamaya gidiyorlar falan, kimsenin umurunda olmuyor ya. Böyle adamı tutuklamasına izin veriyorlar. Ya da herkes bir anda polislere ateş etmeye başlıyor. Bir kişi bile öldüremeden ölüyor polisler. Hani gayet gereksiz dolayısıyla. Neyse abi, gelmemiz gereken yere geldik. Şurada ışıkları görüyor musun işte? Oraya gideceğiz. Vay anasını abi, coşuyorlar içeride. Tıs tıs. Selam. Salut. Niye seninle konuşamıyorum? Buradan mı konuşacağız? Merhaba. Kafandan vurulmak mı istiyorsun? Beni aldırmayın. <sighs> Göreve başlayamayayım diye kendimi öldürdüm. Tek, yani tekrar gidip adamın görevini alabileyim diye. Yani <laughs> sonuç şu an bu. Galiba işe yaramadı, içimden bir ses öyle diyor. Geber Marcus. Ha şöyle. Güzel uçurdu beni. Bu sefer benimle konuşacak mısın yoksa kavga mı çıksın istiyorsun? İsmini bilmediğim adam galiba konuşacak. Yes.
What's up, Ghoulie? What say, Reggie? Rag?
Konuşmanı bile istemiyorum. Sus lan, kes sesini pezevenk. Tamam, devam edelim. Ha. Bir şeyler olacak. Görevi hazırlayacak yani. Şerefsiz ya. Yarım yılımı aldı onunla <laughs> konuşmak gerçekten. Neyse. Oo, o düşman, o düşman. Bakıyorum. Yanında birisi yoksa gizlilik taktiğimi uygulayacağım tabii ki de. Bir bakalım. Ya şimdi aramayın.
All right, A T Ms are here.
İşim vardı.
Destroy the machines however you want.
Bir dakika. Şöyle bir şey yapacağım. Çok çılgınca olacak ama yapacağım. Hadi hadi hadi. İstediğin gibi yok et diyor. A T M'leri. Yes. Çabuk. Çabuk. Aha da yakaladım seni. Güzel. Oynamayalı biraz oldu ama hala kontrollere alışığım. Okey, içeride bir sürü kişi var. O olaydan sonra hepsi yavaş yavaş dışarı çıkacak. Ben de tam tersini yapacağım. Yavaşça içeri gireceğim. Müzik güzelmiş abi. İçeride kalabilir miyim? Kalamayacağız maalesef. Uh. Ha şöyle üstüne düşmeseydi <laughs> atarlanırdım bayağı. Buradaki herkesi temizleyeceğim ben ya. Ondan sonra patlatma işlemlerine geçeceğim. Şimdi şey isteyecekler. Aa, bunu yapınca patlıyormuş. Tamam, gizlice yapabilirim yani. Yani öbür türlü şimdi ateş etmeye kalksaydım ee, backup arayacaklardı işte. Takviye isteyeceklerdi. Bir aklıma gelmedi yarım saattir.
Hadi ve bombası olan yok mu yanında? Patlatırdım. Okey, yaklaştık. Çıkar bunu. Şimdi ikisine birden yapacağım. Yes, bir şekilde görmediler beni. Normalde adam a, sesini çıkarsa bile bütün haritadakiler nerede olduğunu biliyor. O hayatımda gördüğüm en saçma şeylerden bir tanesi. Ama maalesef oyunda böyle bir şey var. Bu sefer olmadı. İçeridekilerin sanırım ilgisini çekmeyi başardım ama. Buraya gelin. Bakın ne oluyor. Aa, ne oluyor acaba? <laughs> Uç, havaya uçuyorsunuz, bu oluyor. Abi sana niye bir şey olmadı? Tumblr koruyor işte abi, bak zaten lezbiyen saç stili var. Tumblr o yüzden koruyor. <laughs> Bu oyun şu an hani adamlarla kapışmıyorum, Tumblr'la kapışıyorum aslında. Niye kedi sesi duyuyorum hala? Madem kedi sesi duyuyorum niye ekranda bir şey gözükmüyor? Kafamda deli sorular. Ne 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 ne. Uuu, bir kişi daha varmış. Ya niye bombası olan yok yanında, bir uçurayım sizi ya. Oha. Tamamdır, öldü. Başka kim kaldı ki abi? Galiba haritadaki... Yuh, halletmemişim. Köpek kalmış. Abi geberteceğiz ne köpek. <laughs> Abi çok sert vuruyor ya köpeklere. İnsanlara bile bu kadar vurmuyor Marcus yani. Ama köpeklere acımıyor anasını satayım. Okey, bunu neden yaptığımı bilmiyorum, o kadar gerek yoktu sanırım ama her neyse. Yarım yılımı alıyor. Sonunda bitti. Uuu, ne çok şey varmış lan burada. Var ya, ben Weapon Paint Job'lardan beş yüz bin tane aldım. Hala farklı bir paint job göremedim yani. Ben mi körüm bilmiyorum ama al işte. Şeye de bastık. Kır şunu, kır şunu, kır şunu. Nasıl ıskadım lan o kadar? Huh. Polis alarm olmuş yani. Duymuşlar yaptıklarımı. Yani duymaması o kadar da zor değildi. Bir şey patlattım. Okey, bu da polis arayacak herhalde ama. Çok geç abi, ben kaçmış olacağım bile. Anasını satayım, geldiler bile. Çabuk lan Marcus. Aa!
Think we made our point?
It's as though a bajillion people at some point in are cried out in gratitude.
Ben gittim. Görüşürüz. Hoşça kal. Polis amcalar. Of, orada da polis var ya.
Hitting this to the sun.
Bir dakika. Karaya vurursam. Beklediğimden çok daha sert vurdum ama kaçmayı da başardım bence. Sen ne yapıyorsun burada ya? Saat kaç olmuş bilmiyorum ama. Sanırım saat gecenin e, biri. Burada böyle geziniyor. Bu kim? Ne ilginç insanlar var. Oo, burada parti veriyorlar lan. Legal mi ki bu?
Lenny, that's some telemarketing charm right there.
Orada şi- şey M C şişman yaralı bana da satıyor şu an.
We're not gonna do that vid thing.
O video işini yapmıyoruz falan dedi Marcus. Şerefsiz bir ses tonuyla.
Hala serverınız bende falan diyor. Benim kilidim serverınızda diyor. Okey, olayı çözmek için Lenny'den bir şey almamız gerekiyor. Tabii ki de onun vermek istemeyeceği bir şey alacağız. <laughs> Yanlış anlamayın şimdi. Bu oyun sanırım <laughs> artı on altı, hani artı on sekiz falan değil. Ki artı on sekiz olsa bile izin, büyük ihtimalle <laughs> sansürlenirdi yani. İzin verilmezdi, daha baştan sansürlemeyi bırak. Gerçi G T A'da yani işkence sahnesine izin verdiler. Herkesin aşırı derecede triggered oldu. Hiçbir bok olmamışken yani. Hiçbir olayı yoktu gerçekten işkence sahnesinin. Bence zaten tek olayı böyle insanlar triggered olsun da hani bedava reklam olsun diye oyunun. O yüzden yapmış olabilirler. Ki bence çok salakça zaten yeterince reklam vardı oyunun, hype vardı yani arkasında. Oo, çok çılgınca bir şey yapacağım bu bölümü bitirmeden önce buradan geçeceğim. Huu, uçurduk adamı. Nereden nereden yol? Onu satayım, durmasaydım keşke. Aha, şişmanlardan abi onlar ölmüyor. Mermi şeyi onlar. Mermi, e, mermi süngeri, evet. Bulamadım ne diyeceğim ama sonunda buldum. Bu şarkı da güzelmiş ya. Oyunun şarkı listesini, müzik listesini bayağı sevdim ben, öyle diyeyim yani. Okey. Şu bölümün ortasında yapmaya çalışıp da sinirden yapamadım. Lan. Yine sinirleneceğim galiba. Ne oldu lan? Ne yapıyor? Niye? <laughs> Arabanın benzini yoksa söyleseydin yani ben doldururdum. Öyle doldurmana gerek yok. Boş ver arabayı bak. Kimin ihtiyacı var arabaya? Boş ver ya, aman yenisini alırsın. Umarım sigortan vardır. Çünkü o az önce suya gitti. Var galiba, bak adam mutlu mutlu yoluna devam ediyor. Nereden de? Hah.
Fuck you once and fuck you twice.
Lan yine istediğim hareket yapmadım Marcus. Öldüreceksin beni ya.
Fuck you once, fuck you twice.
Abi normalde başka hareket yapmaz, şimdi hiç yapmıyor ya. YouTube videosu çekerken oluyor bu hep. Hani şey olur ya, ne bileyim böyle arkadaşlarınızla futbol topuyla takılıyorsunuz işte, hangi, ne futbol mu oynuyorsunuz, ne bileyim aylık mı oynuyorsunuz falan. Yine de çok manyak bir hareket yapıyorsunuz, kimse bakmıyor. Tam herkes bakarken göstermeye çalışıyorsunuz.
You.
<laughs> Yapamıyorsunuz, öyle iğrenç bir durum var ya işte. Bu da aynısı. Amına koyayım Marcus ya, geri zekasın. Umarım final görevde götüne... Ah, umarım hapise girersin ve sabunu on beş kere üst üste bırakırsın anasını satayım. Watch Dogs ikinin bir bölümünü daha izlediğiniz için teşekkür ederim. Sanırım kaç dakika olmuş bir saniye. otuz dakikaya yakın bir şey olmuş ama ben bir saattir falan <laughs> kaydediyorum anasını satayım. Bu bölüm çok sinir bozucu geçti lan. Neyse, umarım bir dahaki bölüm daha rahat geçer, daha chill geçer, daha sakin geçer benim için. Ya da onu demek yerine daha <laughs> daha az sinir bozucu geçer. Sakin geçmesine gerek yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şuradan uçarak bölümü bitirmeye çalışacağım. Belki cool bir şey çıkar, bilmiyorum. Bu bölüm hiç güzel bir şey olmadı çünkü. <laughs> Oha. Böyle bir manzarayla karşılaşacağımı bilmiyordum. Neyse. Ben buradan bayır aşağı süreceğim. Ama burada bitireyim bölümü. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Al işte ya.
How's it going, bros? My name is PewDiePie. Guys, check out my new favorite channel. It is so good. Oh my god. Look at it. Do it!